Bugün TMSF kayyumunda yönetilen Koza Altın İşletmelerinin 6. üretim tesisinin temelini atmak üzere Ağrı Diyadin ilçemiz Mollakara köyündeyiz. Burada tamamen TMSF döneminde sondajı yapılmış ve raporlanmış 20 tonluk bir rezerv söz konusu ve inşallah bu rezervin gün ışığına çıkarılmasını teminen burada tesisimizin bugün temelini attık. Burada yaklaşık 160 milyon dolarlık bir yatırımla İnşallah 2022 yılının son çeyreğinde ilk altın dökümümüzü yapmayı ümit ediyoruz ve inşallah 2023 yılından itibaren de burada yılda 3-3,5 ton seviyesinde bir altın üretmeyi planlıyoruz. Bu hem bölge için hem ülkemiz ekonomisi için son derece önemli bir yatırım. Şöyle ki direkt olarak 500 kişilik bir istihdam sağlayacağız. Ama madencilikte istihdam çarpanı 4.6'dır. Dolayısıyla burada yaklaşık 2300 kişi direkt ve dolaylı olarak istihdam sağlamış olacağız. Dolayısıyla hem ülke için hem bölge için son derece önemli bir yatırıma imza atmış olduk TMSF olarak.